Herkese merhaba, mutlu pazarlar sevgili izleyiciler. Evet, gerçekten çok yoğun bir hafta yaşadık. Dolar her gün rekor üstüne rekor kırdı. Ee, ana muhalefet partisi lideri e, Merkez Bankası Başkanı ile görüştü. Daha bunun gibi bir sürü rakamlar havalarda uçuştu. Gerçekten yoğun bir haftaydı. Ama yine önemli bir haftaya giriyoruz. E, çünkü ayın yirmi birinde de e, Merkez Bankası faiz kararını verecek. Peki ne karar verecek? Nasıl bir karar çıkacak? Bu bizi nasıl etkileyecek? Bunların hepsini konuşacağız. B S Yönetim Kurulu Başkanı Murat Sururi Özbülbül yine karşımızda. Merhaba Murat Bey, iyi pazarlar.
İyi pazarlar sevgili Ebru, nasılsın?
Teşekkür ederim. Siz de iyi misiniz?
İyiyim. Malum iki gündür sıcak Mersin'deyim ama piyasalar daha sıcak.
Değil mi? Gerçekten öyle. Bu hafta daha da ısınacak gibi. Çünkü yirmi birinde ne olacağı merakla bekleniyor. E, Kavcıoğlu en doğru kararı vereceğiz dedi. E, kararı bu sefer Kavcıoğlu mu verecek? Ne dersiniz? Çünkü e, Erdoğan da e, bu konu e, kararı liyakatli kişiler verir dedi. Gerçekten bu sefer liyakatli kişilere mi kalacak karar? Nasıl bir karar çıkacak? Ne dersin?
Vallahi istersen e, bize çok keyifli yorumlar yapıyorlar. E, büyük bir kısmı e, olumluyor, bir kısmı eleştiriyor. E, olumlayanların da eleştirenlerin de yorumlarının başımızın üstünde yeri var. E, neticede biz demokrasiye inanan insanlarız. Burada bahisleri açalım. Herkes e, yirmi birinde ne olacağını, e, işte kaç indirim olup olmayacağını, olursa kaç puan olacağını şey yapsın, e, yorumlara yazsın.
Yorum olarak alsınlar.
E, hatta yirmi birinden sonraki ilk yayında da şey yapalım. E, isteyen olursa onu yayına bağlayalım. Niye böyle düşündüğünü şey yapalım, açıklayalım.
Hatta rakamları da alıp bakalım hani gerçekten kiminkisi e, en yakın açıklanan rakamlara diye de konuşalım.
Şimdi yirmi birinde verilecek kararın iktisadi bir karar olmayacağı, siyasi bir karar olacağı, Merkez Bankası tarafından değil Erdoğan tarafından verileceği kesin. Şimdi Erdoğan'ın faiz e, sebep enflasyon sonuçtur e, takıntısını da biliyoruz. E, bunca e, kıyamet koparıldı, işte Merkez Bankası'na bu kadar baskı yapıldı, işte muhalif olduğu söylenen üyeler alındı, o oldu, bu oldu. Şimdi bu saatten sonra Merkez Bankası'nın pas geçmesi veya bir faiz arttırımına gitmesi çok zayıf bir olasılık. Yani faiz arttırımı hemen hemen sıfır olasılık. E, pas geçmesi de çok düşük bir olasılık. O zaman adama derler ki, kardeşim niye bunca kıyamet kopardın sen o zaman, niye şey yaptın, adını sen söyle. E, bu adamları görevden aldın, şunu yaptın, bunu yaptın. E, en azından sembolik de olsa faiz indirimine devam etmeleri lazım. Piyasada minimum elli işte ama yüz baz puana kadar bekleyenler var. E, benim beklentim Erdoğan'ın radikalliğini bildiğim için yüz baz puan civarında bir faiz indirimine gidileceğini bekliyorum. Anlaşılan şey şu. Şimdi politik olarak bunlar kur seviyesini gözden çıkarttılar.
Evet.
Çünkü Faizleri düşürüp e, kuru aldırmadan enflasyonu canlandırmayı, bu sayede e, cari açığı azaltmayı hedefliyorlar. Yeni bir modele geçildi gibi geliyor. Eğer şimdi bu yeni modele geçildiyse o zaman kur seviyesinin yapay olarak e, yüksek, yani düşük tutulmaması gerekir. Yani e, yüksek faiz, düşük kur e, politikasıyla yurt dışından para çekme döneminin bittiğini düşünebiliriz.
Hı hı.
Bu e, işin açığı doğru bir yöntemdir. Yani bir ülke ila nihayet ucuz döviz bulmak için yüksek faiz vererek, borçlanarak e, döngüyü sürdüremez, ekonomik hayatını sürdüremez. Ama e, sadece kurlarla da cari açığı azaltamazsınız. Şimdi geçmişte bunu yaşadık. Yani kurların çok radikal bir şekilde yükseldiği dönemde bile ne cari açığımız ciddi bir şekilde azaldı, ne de dış ticaret fazlası verebildik. Ee, şimdi asıl yapılması gereken şeyler ülkenin bir üretim ekonomisine dönmesi, e, ürettiğinden fazlasını tüketmemesi, hatta tükettiğinden fazlasını üretip cari fazla vermesi ki bunu ihraç edecek, döviz kazanacak, kazandığı dövizle de döviz borçlarını ödeyebilecek. Sağlıklı ekonomi budur. Ama üreten ekonomiye dönüşümün e, koşulları e, biraz ağır. Önce Sayın Erdoğan bu tek adam rejimini feshedecek.
Sanki
Ya ben yanlış yapmışım diyecek. İşte e, güçler ayrılığının, denge ve denetleme mekanizmalarının kurulduğu, bağımsız ve tarafsız yargının işlediği yeni demokratik bir sisteme geçilecek. Keşke mecliste bunu hemen yapabilirler. Bir hafta içerisinde yapabilirler. İktidar, muhalefet, bütün partiler e, görüş birliğine varsalar hemen bir anayasa değişikliğiyle hiç referanduma falan da gerek yok. Bir haftadır bu. Hadi bilemedin on beş gün. Yani mecliste bu işleri çok iyi bilen, çok akıllı hukukçular var. Bu işi çok kolay yapabilirler. Önce bunun yapılması lazım. Şimdi e, böyle bir e, radikal değişimin, yapısal reformun yapılmadığı bir ülkede iktisadi olarak ne yaptığınızın çok anlamı yok. Çünkü e, parası olan adam akıllıdır. Akıllı adam parasını, malını, servetini, canını bir adamın iki dudağı arasından çıkacak, gece yarısı kararnamelerine emanet etmez. Yapmaz ya, iş yapacak dünya kadar ülke var. Herkes diyor ki gel gel benim ülkemde iş yap, Allah aşkına sen gel bak ben sana her şeyi veririm. Türkiye'den çok daha iyi imkanlar sunan onlarca ülke var. Millet yatırımcı çekmeye uğraşıyor. Sen herkesin yatırımcı çekmeye uğraştığı yerde e sen Taliban'ı çekiyorsun işte e, dış işlerinde, Diyanet'te ağırlıyorsun. Ya böyle bir ülkeye kim güvenir, gelir de yatırım yapar? Dolayısıyla yapmaları gereken işi e, yapmadan faizleri düşürmenin, e, Bir, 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 bir faydası olmaz.
Evet. Peki bir faydası olmaz diyeceksiniz diyorsunuz ama tabii yüz baz puan dediğimizde hani dolar rekor üstüne rekor kırdı dedik. Bugüne kadar fiyatladı da yüz baz puandan sonra çok bir şey değişmez mi? Yoksa o yüz baz puan indirimle beraber o çift taneyi görür müyüz? Ne dersiniz?
Hatırlarsan senin programında ben e, bunların kantarın topuzunu kaçıracağını, bu yüzden de dolar kurunun e, kısa sürede çift haneye zıplayacağını söylemiştim. Hani onlar O V P'de işte dokuz, on beş, dokuz, yirmi gibi bir e, yıl sonu hedefi koyduklarını söylemişlerdi. O zaman gene senin programında ben aman aman demiştim. Bu benim değil, onların hedefi. Benim hedefim bunlar, benim e, düşüncem bunların kantarın topuzunu kaçıracağı ve doların çift haneye atlayacağı yönündedir demiştim.
Evet.
Hatta bazı arkadaşlar da itiraz etmişlerdi. Çok radikal yorumlar yazmışlardı. İşte dolar şunu geçmez, altın bunu geçmez diye geçti. Şimdi onlu seviyeleri de göreceğiz. Burada e, atacakları adım tabii çok önemli. Bunlar iktisadi adımlar olmadığı için e, yani benim bir kehanette bulunmam çok zor. Yani e, Sayın Erdoğan yüz baz puan değil ya indirin kardeşim, bir iş yaptık, tam yaptık, verdim mi doyur, e, vurdun mu devir, indirin üç yüz puan kardeşim derse dolar on iki lira.
Evet.
Yani karşıdakinin ne tepki vereceğini, ne karar alacağını e, iktisat bilimi çerçevesinde tahmin edemediğimiz için e, işte olsa olsa diyoruz. Sadece ne olursa ne olacağını söylüyoruz ve faiz indirimine giderlerse e, kurların çok büyük bir hızla çift haneye gideceğini söylemiştik. Burada bak şunu da bir yana yazalım. TÜİK'in ilan ettiği enflasyon oranlarına kimse güvenmiyor, ben dahil. Biz, ben ENAG'ı alıyorum, yani aşağı yukarı son bir yıldır ENAG verilerini takip ediyorum. Zaten yüzde kırk dört nokta yetmiş bir enflasyon varsa ülkede senin yüzde yirmi faizin bile negatif faizdir. Hem de dünyada görülmedik. Yani e, adama diyorsun ki git paranı bankaya yatır, e, bir senede yüzde yirmi para kaybet. Oh ne hale. Kim gider yatırır? Ama belki böyle hani büyük e, işte devlet kuruluşları falan Türk lirasında tutuyordur parasını. Onun dışında aklı başı yerinde kimse enflasyon bu orandayken yüzde on beş yirmiyi de parasını şeyde tutar mı?
Dolar da bu kadar yükselirken o yüzden zaten dolarize olmuyor.
Doların şu önemi var. Ya dolar bugün tedbir alırsın, yükseltmezsin, o olur bu olur, altına yükseltmezsin falan ama eninde sonunda orta vadede dolar aradaki farkı kapatır. Dolar her zaman, daha doğrusu dolar demeyelim, döviz diyelim. Yani bunda dolar var, euro var, yen var, hepsini sayabiliriz. Sterlin var. Aradaki farkı kaybe, kapatır. Ama sen paranı götürdün mesela vadeli mevduata yatırdın. Çok da iyi, yüzde yirmi faiz veriyorlar. Enflasyon sıçradı. Sen e, mevduat e, vadesini bozarsan zaten kaybetmiş olursun. Beklersen gene kaybetmiş olursun. Onun için kimse e, enflasyonun öngörülemediği ortamlarda, enflasyon gerçekçi olarak açıklanmadığı ortamlarda e, gidip de şey yapmaz.
Parasını Türk lirasında tutmaz.
Evet. Evet. Bakalım, e, yirmi bir Ek-, e, ayın yirmi birine de çok fazla kalmadı. Bakalım nasıl bir karar çıkacak. Bir daha tekrarlayalım. İzleyicilerimiz de videomuzun altına yorumlarını yaparlarsa ertesi günü, verilen kararın ertesi günü mutlaka bunu da konuşuruz. Peki ben size çok teşekkür ediyorum.
E, e, en yakını bilen arkadaşımızı şampiyon ilan edelim.
Tamamdır. <laughs> Bakalım şampiyon kim olacak? Görüşmek üzere o zaman. Hoşça kalın.
Görüşmek üzere, iyi pazarlar.